Kadınlar mı, erkekler mi bakıma daha çok para harcıyor? Bakıma para harcama konusunda kadınlar mı yoksa erkekler mi önde? İşte şaşırtıcı gerçekler. Kadınlar daha fazla harcıyor. Kadınlar, cilt bakımı, makyaj, saç bakımı ve kişisel bakım ürünlerine daha fazla bütçe ayırıyor. Kozmetik sektörünün yüzde yetmişini kadın tüketiciler oluşturuyor. Ortalama bir kadın yıllık binlerce lira güzellik ve bakım için harcıyor. Erkekler de artık daha çok harcıyor. Sakal ve saç bakımı, parfüm ve spor salonu harcamaları erkeklerde hızla artıyor. Erkek bakım ürünleri pazarı son yıllarda büyük bir yükselişte. Özellikle premium parfümler ve sakal bakım ürünlerine ciddi bütçeler ayrılıyor. Hangi alanlarda kim daha çok harcıyor? Cilt bakımı ve makyajda kadınlar lider. Kuaför ve berberde kadınlar kuaföre daha fazla ödüyor. Erkekler ise daha sık tıraş oluyor. Spor ve fitness'te erkekler genellikle spor salonuna daha fazla para harcıyor. Parfüm ve kişisel bakımda kadınlar daha çok çeşit alıyor. Ama erkekler de pahalı markalara yöneliyor. Sonuç, kadınlar daha geniş bir bakım yelpazesine sahip olduğu için toplamda daha fazla harcıyor. Ama erkeklerin bakım harcamaları da hızla yükseliyor. Peki sen bakım için ne kadar harcıyorsun? Yorumlarda paylaş.